Bu videoda da İdeCAD Statik Beton, İdeCAD Statik'te rüzgar yükü girmeyi göstereceğim. Ve burada bir tane probleme rastladım rüzgar yükü bu hesaplamasıyla ilgili. Onunla ilgili ya ben yapamadım ya da bir problem var. Onu da videoda not alacağım. <clears throat> Kayıt altına alacağım yaptıklarımı. Şimdi ben basit bir tane model oluşturdum. Çok basit modeller üzerinden bir program öğrenilir. Büyük büyük binalar yaparak daha ileri aşamalarda öğrenilir. Basit şeyleri ben böyle anlayabiliyorum. Şimdi bunu analiz etmek için ilk önce basitçe hızlıca genel ayarlardaki şu analiz sihirbazını kullanalım. Tamam mı? Şunları hızlı hızlı seçelim. Tamam, sağlam sert kayalar olsun. Haritadan noktada seçmiyorum. Çevrilmiş şu değerler olduğu, şu enlem boylama göre kabul ettiği DD2 ve DD3'ü spektrumlarını çizsin, kullansın. Diğer binalar tamam. Tamam, tek katlı. Kat genel ayarlarını buraya girmeden geçmiyor burayı. Girdim, geçti. Tamam, bunu da kabul ettik. Onu da kabul ettik. Betonarme yapımız var. Kirişli. Yarı rigid dedim. Yüksek dedim. Şunu verdi bana zaten. Seçtim onu. Bunu da seçtim. Uygulasın projeyi. Şimdi bunu diğer ayarları yapmak için yaptım ben. Yani bu diğerlerini ayarladı o şimdi. İşte sıcaklık yükünü ayarlamadı. Ama o analiz sihirbazında çıkmıyor. Bir de rüzgar yükünü ayarlamadı. Şimdi sıcaklık yükünde diyor ki kaplamaya etkileyen rüzgar yüklerini hesapla. TS 498 bizim eskiden beri yapmış olduğumuz şeylerde bu ikiye ayrılıyor. Bir normal tip yapılar, bir de kule tipi yapılarda sadece 1.2 yerine 1.6 geliyor. Şimdi burada bu seçenek işaretinizde çelik kaplama yüzeylerine bağlı olarak TS 498'de madde bilmem neye göre verilen bilmiş olduğumuz rüzgar yükü hesaplanır ve yapıya etki ettirilir. Ama bunun normal mi kule tipi mi olduğunu da belirtmen lazım yani. Genişliğinin 5 katı veya daha fazla yüksek olan binalarda kule tipi yapılardır TS 498'e göre. Onu da sen ölçüp yapının genişliği ve yüksekliği arasındaki oran 5'ten küçükse normal tip, 5'ten büyükse kule tipi deyip burayı işaretleyeceksin. Tamam. Ama TS 498'e göre yapının yüksekliğini göz önüne alarak hesap yap diyorsan burayı işaretleyeceksin. Şimdi TS 498 nasıl hesap yapar?
TS 498 şöyle bir yük bulur. Bunu tabii alana, cepheye yayılı yük olarak uygulayacaksan buradaki A ile çarpmazsan bunu alan, cephe yüzey alanı, CR ve Q'yu bulmak senin için önemli. Rüzgar yükü katsayısı sen normal yapı veya kule tipi yapıysa zaten o program kendi kendine seçiyor. Tamam, CR'yi bu tablodan alıyorsun. Eğimli ise sinüs alfa geliyor çatı yüzeyi ama benimkisinde çatı yok zaten. Yan yüzler var. Tamam. Mesela normal yapıysa 1.2 kule tipi de yapı olmadığı için. Sadece Q'yu belirliyorsun. O da yapının yüksekliğine göre. Yapının yerden, tabandan olan, sıfır kotundan olan yüksekliğine göre alıp hesaplıyorsun. Başka bir Q var. Başka bir şey yok. Tamam, şunlara falan girmeyelim. Yok, yapının öte tarafına emme uyguluyor falan, onlara girmeyelim. Geldik. O zaman bu benim anladığım kadarıyla bu buna uygulayacak. Ha ben buna bir de bir duvar koyayım. Duvar koyayım. Onu cephe olarak. Ama çelik yok. Çelik girmiyorum. Şimdi ben betonarme çözüyorum. Betonarme yapıyorum. Bakalım onu cephe olarak görecek mi? Şimdi şu da başka bir Eurocode'un Türk standartına tercüme edilmiş bir şekli için ona göre olan hesap metodu. Biraz daha uzun kompleks bir hesap metodu. Bu çok basit zaten. Ona göre hesapla rüzgar yüklerini diyor. Şurada tek tek gir diyor. Tamam mı? Yapının orta döşemesini, yapının kat döşemelerini rigid diyafram olarak gör ve ortasında tek tek uygula diyor. Tamam mı? Uygulama rigid diyaframa. Hadi bu da standart olarak açık geldi. Açık kalsın. Hani buradan bulduğu yükleri ortasına mı yükletiyor acaba? Tamam. Bununla ilgili bir doküman da ben izlediklerim arasında yoktu. Belki vardı. Tamam mı? Tamam deyip çıkıyorum. Bakalım ne yapacak. Şuraya duvar da öreyim ben. Duvar da öreyim. Başka türlü olmuyor. Duvar örebilmek için 30 yapalım şuraya. Ampatmansız olsun. Mantıken duvar örebilmek için bağ kirişleriyle temellerin bağlı olması lazım. Bağ kirişle yapalım burada.
Bağ kirişlerinin yükseklikleri ne kadar? 50 santim fazla oldu yükseklik. Aşağıdan sarktı. Öyle bir şey olmaz. Geç, çok önemli değil. Burada başka bir şey test ediyoruz. Üstüne de bir duvar yapalım. Al duvar. Kapattık böyle. Üstte de bir tane döşememiz var. Ben bunu şimdi analiz edeceğim. Bir de analiz ayarlarına girmeme gerek yok benim bildiğim kadarıyla. Analiz ayarlarına baktık. Sadece ben şunu merak ediyorum. Bunlar hep standart olan şeyler. Benimkisi de normal yapın. Bakalım bir rüzgar yükü hesaplayacak mı? Tamam, analiz etmeden önce şu yapı ağacında sonucu kapat. Yükleme kombinasyonları var. Ben kullanıcı tanımlı bir kombinasyon yapmadım. Bakalım program. Burada rüzgar yükünü benim bildiğim kadarıyla W ile gösteriyor. Ben araştırdım, tahmin ettim. W ile alakalı hiçbir yük yok. Betonarme tasarım zarfının içinde de zaten onların arasında yok. Burada da yok. Burada da yok. Tamam mı? Analizden sonra belki olacak mı? Deneme yanılma yoluyla program test ediyoruz. Analiz diyor, tamamlandı. Bak buraya başka yükleme kombinasyonları da geldi ama W ile alakalı, rüzgar yükü ile alakalı hiçbir şey gelmedi. Tamam. Buna da bakmaya gerek yok. Orada şu yukarıdakilerden bunları oluşturuyor. Anladığım kadarıyla betonarme tasarım zarfını ve temel tasarım zarfını. Yani betonarme tasarımda kullandığı yük kombinasyonlarını ve temel tasarımda kullandığı yük kombinasyonlarını bunlardan buluyor. O kombinasyonlardan çıkan kesit tesirlerine göre tasarım yapıyor. Şimdi rigidlik merkezi, kütle merkezini koymuş buraya. Ne yaparsan yap. Tabii ikisi de çakışıyor. Bizim binamız simetrik olduğu için. Yeterli meterli benim için önemli değil. Şimdi analiz tasarım görüntülemede yükler, rüzgar yükleri. Rüzgar yükü, rüzgar yükü yok. Tamam mı? Rüzgar yükü nereye etki ediyorsa moment, kuvvet göster diyorsun. Hiçbir şey yok. Değil mi? Ondan sonra bir kesit tesirlerini hesaplıyor. Bunlardan hangisi o yük kombinasyonları burada çıkıyor. Onların arasında rüzgar yükü olan hiçbir şey yok. O zaman rüzgar yükü hesabı yapmadı bu. Göz önüne almadı bu. <clears throat> Değil mi? Gelelim betonarmeye. Analiz sihirbazına geliyorum. Normal yaptığı şu şeylerin hiçbirini değiştirmiyorum. Hakule tipi, anormal tipi kaplama. Demek ki çelik kaplama değilse uygulanmıyor. Çünkü Benim almış olduğum bir dokümanda çelik kaplama yüzeylerine bağlı olarak diyor. Niye duvarda örmüş o soruyu? Aynı rüzgar etki ediyor. Yine etki etmesi lazım. Pozitif bir eleştirel, yani anlamaya çalışıyorum şeyi, programı. Şimdi açık yapılar için rüzgar yükünü hesapla. Açık yapılar derken neyi kastediyor? Ben onu anlamadım. Yani cephesi olmayan yapılar için mi hesapla diyor. Anlamadım. Benim burada anladığım, burada TS 498, burada da Avrupa Türkçe'ye çevirmiş bir Avrupa standartına göre rüzgar yükünü hesapla diyor. Tamam mı? Ben bu standartı bilmiyorum. Bakmadım. Tamam, şu seçeneği yine burada bırakıyorum. Tamam, buna göre hesap yapsın. Bakalım ne olacak. Tamam dedim. Yükleme kombinasyonlarının arasında bir şey geldi mi? Hiçbir şey gelmedi. Analiz yaptıralım. Analiz tamamlandı. Kombinasyonların arasında bir şey var mı? Yok. Bakmaya gerek yok. Yani şuradan baktığımız zaman burada bir şey yoksa görüntülemeden baktığımız zaman rüzgar yükü göremeyeceğiz. Çünkü kombinasyonların arasında rüzgar yükü yok ki. Şurada da zaten kombinasyonlar çıkacak. Bir daha bakmaya gerek yok. Kombinasyonların arasında rüzgar yükü yok. Peki acaba hani ben bilmiyorum, oynuyorum programla. Şunları baştan yapıp mı bunu seçmem lazımdı genel ayarlarda? Bir onu deneyeyim. Ondan sonra al. Oynuyorum programla. Evet. Bakıyorum. Bakın her şeyi uyguluyor. Zaten ben onları değiştirmemiştim. Aynılarını seçtim ama rüzgar yükü ve sıcaklık yüklerine de dokunmuyor. Bunlar anladığım kadar ayrı giriyorsunuz. Analiz sihirbazı göz önüne almıyor bunları. Şimdi bu sefer bunu seçtik. Buraya da dokunmadık. Tamam dedik. Yükleme kombinasyonlarının arasında yine bir şey gelmedi. W'lu, yani rüzgar yükünü gelmedi. Bir analiz yapalım bakalım. Analiz tamamlandı. Bakıyorum buraya. Yine yükleme kombinasyonlarının arasında bir şey yok. Bakmaya gerek yok. Ben baktım zaten. Burada tekrar yapıyorum videoyu çekerken.
Yok bir rüzgar yükü yine oluşmadı. Yine oluşmadı. Tamam. Peki analiz ayarlarına geldim. Bunu seçtim, bir şey yoktu. Peki bu veya bunu seçeceğim. Hadi ikisini de seçmeme diye bir şey yok. Hani ikisini de kapatma imkanım yok. Tamam mı? Yani şu da anladığım kadarıyla döşemeleri diyafram olarak kat döşeme, kat hizasındaki döşemeyi diyafram olarak tanımlıyorsun. Ve buraya elle giriyorsun. Hesaplamış olduğun, yani o cepheye etki eden rüzgar yükünü bileşkesini hesaplıyorsun ve döşemeye etki ettiriyorsun her kat için anladığım kadarıyla. O katın döşemesine etki. Yani buraya 100 100 giriyorum. Tamam mı? Burası da açık. Tamam dedim. Yükleme kombinasyonlarında bir şey yazmadı. Aslında bir şey olmuşsa analiz etmeden önce yükleme kombinasyonu değişti. Oraya yazması lazım bence. Analiz tasarım diyorsun. Yapalım. Analiz bitti. Bak. Çıktılar, gördün mü? Analiz tasarım bittikten sonra. Şimdi burada bir WX1 var. WX2 var. Benim tek bir tane döşemem var. Bir tane rigid diyaframım var. Tamam mı? W rüzgar yükü, X, X yönünde. X yönünde bir tane, iki tane var. Başka yok X yönünde. Y yönünde WY1 var. Bir de WY2 var. Şimdi ben bunun kesit testlerine baktım. Anladığım kadarıyla benim vermiş olduğum 100 ton force'u bir doğrultuda etki ettirdi. Yani soldan sağa doğru etki ettirdi. Bir de sağdan sola doğru etki ettirdi. X doğrultusunda ortadan bir böyle ettirdi, bir böyle etki ettirdi. Ya da bir dış merkezlik göz önüne alarak hesap yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum. Çünkü onunla ilgili bir doküman bulamadım. Tamam. İki tane ihtimal var. Benim verdiğim 100 ton force, Y doğrultusunda da 100 ton force. Bir doğrultu için konuşalım. Neden iki tane rüzgar yükü var? Çünkü bunlar aynı. Şu kombinasyon ve şu kombinasyon aynı. Kombinasyonların formülleri aynıysa WX1, G'ler de aynıysa WX1 ve WX2 farklı olmak zorunda. Şimdi şöyle belki kontrolünü yapabiliriz. Analiz, tasarım ve görüntüleme. Deplasman. Herhangi bir yerden görebiliyorsun. Analiz modelini tıkladıktan sonra. Deformasyon. Göster düğüm noktalarını. Şimdi ben buradan Şunu seçtim. Şimdi burada U toplam deformasyonunu gösteriyor. Ne kadar? 9.0706. Tamam, şekli de bu. Aklımızda tutalım. 9.0706 şekli de bu. Deformasyondan bakalım. Şimdi 0.9G bir de şunu seçtim. 9.706. Bir şey değişti mi şekil olarak? Bir şey değişmedi. Şimdi bu nasıl böyle bir şekil alır? Şuradan şuraya doğru vurursam buna böyle bir şekil alır. 1.3 0, 9.0706 deplasmanlarında bir şey değişmedi. Bir daha diğerini seçiyorum. Çok küçük bir şey değişti. Yani bir de kesit tesirlerine bakalım bunun. Şundan dolayı. Şimdi moment 3.3, moment 2.2. Moment 3.3'e bakalım biz. Kolonlarda oluşan eğilme momenti 35.818, 32.237. Şuraya not alalım. Ben not almak istiyorum. Tamam mı? Değiştiriyorum şimdi bunu. Ne oldu? Küçük bir fark var. Şimdi bu küçük fark eğer sadece bunu birini bu sağdan sonra birini soldan sağa uygulasaydı, başta dediğimde yanılmışım, olmazdı. O zaman demek ki başka bir şey yapmış. İkisi arasında bir fark var yani. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama bununla ilgili bir açıklama da yok. Bu bir. Bu açıklama eksik. Ben arayıp bunu bulacağım. Gerekirse program üreticisine sorarız. İkincisi, şunda analiz yapmıyor. Şunu da hiçbir şekilde göz önüne almıyor. Ki ama bunlar burada mevcutsa, hadi bunda Fark etmez. Açık. Esas kapalı yapıysa rüzgar yükü daha çok etki eder. Bu standarda göre olsun, bu standarda göre olsun fark etmez. Her iki standarda göre de bir yükleme yapmadı. Ama teker teker girdiğim zaman yükleme yaptı. Bir de ben rigid diyafram olarak tanımladım o döşemeleri. Tamam, ha, döşeme, tek döşeme kullandım zaten. Ha yarı rigid diyafram seçmişim. Analiz sihirbazında ya da tam rigid fark etmez. Şimdi burada şöyle bir de bir sorun var. Şimdi ben işimi garantiye alayım. Buraları sıfır yaptım. Bunu da kaldırdım. Tamam. Mümkünü varsa şunları buradan sileceğim. Elimle tek tek. Ona izin vermiyor. Ekletiyor ama sildirtmiyor. Tamam. Şuradan da kombinasyon girebiliyorsun. Kullanıcı tanımlı kombinasyonlar. Onun kendi oluşturduğu kombinasyonlara bir şey yapamıyorsun. Şuraya da analiz sihirbazına geldim. Bunları silmiştim. Bunların hepsini silmiştim. Kaldırmıştım. Dolayısıyla artık o yükleri yok. Tamam diyorum. Tamam. Hatta baştan şu ayarlarda bir daha yapalım. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Evet. Bunu da bunu da kaldırdım. Bunları da kaldırdım. Tamam. Şu durumda hiçbir şey yapmadığına göre bunda da hiçbir rüzgar yükü hesabı yapmaması lazım. Değil mi? Şurayı geç, onunla bir alakası yok da katı model yapsak da bir şey olmaz. Analiz yaptırıyorum bütün binayı. Tamam. Katı model. Rüzgar yükü. Hiçbir sefer rüzgar yükü göremiyorduk zaten. Şimdi bir dakika. Rüzgar yükü kombinasyonları hala burada. Ve bunun içerisinde var mı? Bunun içerisinde de var. Hala. Oysa ki ben rüzgar yüklerini sildim. Yaptırmadım. Şimdi analiz modeli. Kesit tesirleri. O kombinasyon gitti değil mi artık?
Ne oluyor? Bu nasıl burada var? Ben anlamadım ya. Bir de yani hadi o kombinasyonu tekrar göz önüne aldı yaptı desek neyse, burada farklı bir şey var yani. Ciddi anlamda farklı bir şey var. Yani bir önce bakmış olduğumuz kolonlar üzerindeki moment 3 değişiminden farklı bir değişim var. Ondan sonra ne diyelim? Kabuk sonuçlarına bakalım. Bak. Eğilme momenti M1'dir. Değil mi? Burada bir karışıklık var. Bunu anlatan bir şey de yok. Aynı zamanda benim yani program gerçekten benim sildiğim işe yapmadı. Hadi diyelim ki benim seçtiğime göre yaptı. Seçtiğime göre yaptı. Ben şununla hiç oynamadan önce şunlardan birini seçtiğimde hiçbir şey yapmamıştım. Bunu sormak lazım İdeCAD Statik'e. Emin olamıyorsun yani burada programın ne yaptığından. Problemli bir yer. Ama rüzgar giriş yükü burası. Yalnız ben anlayamadım. Yine de bu videoyu çektim. Bir şekilde İdeCAD Statik'e gönderip soracağım. Dursun orada aklımda. Şeyin rüzgar yüklerinin neden bir doğrultudaki rüzgar yükünün iki tane olduğunu anladım. Bunları artı eksi 5 eksantrisite ile uyguladı. Yani şuradaki kat uzunluğunun şu doğrultuda x uzunluğunda, x doğrultusunda uygularken y doğrultusundaki kat uzunluğunun artı 5 yüzde artı 5'i kadar kütle merkezinin sağına ve eksi 5'i kadar kütle merkezinin soluna uygular. Yani şey de y ekseni için yaptı. Buradan geldi bunlar. Bunu sonradan bulup videonun sonuna ekledim. Ve o yüzden sadece Vx ve Vy, pardon Wx ve Wy yok da Wx1 ve Wx2, Wy1, Wy2 varmış. Yani her doğrultuda verdiğin rüzgar yükü için iki tane üretiyor. Bunları kütle merkezinden etki ettirtmiyor. Rigid diyaframın kütle merkezinden etki ettirtmiyor. Kütle merkezinin Yüzde artı 5 ve yüzde eksi 5 kadar sağda soluna etki ettirtiyor. O şey de şu uzunluğun, yani şu döşemenin şu uzunluğunun diyelim, kattaki şu uzunluğu, şu döşeme uzunluğunun, ki burada ızgara kirişleri, ızgara çizgileriyle grid çizgiler arasında 2 metre olduğu için 4 metre var. 4 metrenin %5'i ne yapar? 4 metrenin %5'i ne yapar? 4 çarpı 5 20. 20 bölü 100 sana ne yapar? 0.2. Yani şöyle yapıyor. Şu döşeme rigid diyafram bu. Şu da yük. Şu kütle merkezi. Şundan WX1'i yapıyor. Şuradaki uzunluk, şu ikisi arasındaki şu uzunluk ne oluyor? 4 metre diye hesaplamıştık. 4 metrenin şu uzunluk 4 metre. %5'i 5 bölü 100'ü. 20 bölü 0.2 metre. Şu uzunluk 0.2 metre. Dolayısıyla bir burulma momenti de uygulanmış oluyor ona. Aynı şekilde VX2'yi de yine 0.2 metre kadar eksi %5 mesafe kadar şuradan, pardon WX2'yi de buradan uyguluyor. Y doğrultusu içinde iki tane uyguluyor. Oradan geliyorlarmış onlar. Buldum, şimdi videonun sonuna ekledim.